Hepinize merhaba arkadaşlar, ben Metin ve bugün sizlerle birlikte nasıl video editledim bakacağız arkadaşlar. İsterseniz hiç vakit kaybetmeden başlayalım. Şimdi ilk önce ben videoyu yapıyorum ve Bandicam'dan bu, bu dosyayı almam gerekiyor. Arkadaşlar, bugünkü editleyeceğim video Bandicam, yani şey dünkü masaüstümü kişileştirme videosunu yapacağım arkadaşlar. İsterseniz hemen başlayalım. İlk önce e, edit programı olarak camtasio sekiz kullanıyorum arkadaşlar. sekiz nokta üç sürümü. Şimdi hemen bunu buradan alıyorum. Hemen Camtasio'ya atıyorum. Evet, birinci aşama tamam. Ve şimdi ne yapıyoruz? Buna sağ tıklıyorum. Add to timeline diyorum ve buraya geliyor. Şimdi ben buradan hemen şu şekilde yapayım. Ok diyeceğim. Ve tamam. Şimdi arkadaşlar bunu videoyu başladığım yerde yere kadar getirip orada kesiyorum. Ve sonra arkadaşlar şu şekilde şunu şöyle çekip şuna basıp veya delete diyerek direkt kesiyorum. Öyle yani şuradan direkt bastığımızda böyle kesiliyor filan. Şimdi ben bunu bütün videonun sonuna kadar izleyip tek tek gereksiz yerleri sileceğim arkadaşlar. Hemen ben bir kısmını koyacağım. Sonra yani oraları hızlandıracağım. Sonralarını keseceğim arkadaşlar. Kesme işlemi de görüşürüz. Evet arkadaşlar, şimdi hemen ben videoya hemen başlayayım.
Evet arkadaşlar, kesim işlemimizde son buldu. Evet, şöyle bir gördüğünüz gibi şu halde bir video oldu. Kestik ama şu anda daha bitti mi? Bitmedi hemen. Şimdi dokuz on şu şu araya hemen Calox'tan e, yok burada değildi. Şuradan ne koyalım? Evet, bu sefer de farklı bir şey koyacağım. Evet, bir de şunu koyacağım. Koy bakalım. Evet, şu anda bunu koyduk. Kaç saniye bu? Hemen ona bakacağım. Tamam, sorun değil. Şimdi bunu şuradan basalım abi artıya. Evet, burada gördüğünüz gibi yazımız burada. Yazıyı ben hemen son alacağım. Hemen şuna basıp yazımızı sildim. Şimdi şunu yüz diyelim. Ve buraya, evet, şu şekilde. Bak bu güzelmiş. Bundan sonra bunu kullanabilirim. Şimdi bir de Calox ekleyelim arkadaşlar. Ya da şey e, şu araya şu araya filan şöyle bir tane ben buton alayım ben. Şunu da bir kapatalım. Evet, hemen buradaymış, aldım. Şimdi bunu hemen şuraya atalım. Aslında buna direkt şöyle add time plate diye alabilirdik, neyse. Şimdi ben bunu bir küçülttüm. Şuraya koyayım. Şuradan şu şekilde gidip şöyle gidip şöyle gidebilir. Yani şimdi buna ben bir şunu yakınlaştırıp buna ben biraz bir efekt vereyim. Evet. Şunu biraz daha açalım. Şimdi şura getir. Getir. Şimdi Visual, tam bunu açtık. Şunu şöyle biraz şöyle, tamamdır. Şimdi add to time plate diyelim. Şimdi şunu şöyle bir gitsin. Tamam.
Bir bakalım nasıl oldu. Tamam. Şimdi şurada da şöyle gidip şöyle gitsin. Tamam. Hemen şuna da bir tane koyayım. Burada da şu şekilde gitsin abi. Tamam. Bu da böyle. Bakalım şimdi olmadı mı? Aynen, çok da güzel oldu. Ve şimdi şuna basalım bir daha. Ve şimdi ne yapalım? Bunu şöyle bir tur bir döndüreyim ben. Bir tane şu şekilde döndürdük. Onu da hemen biraz açtım. Tamam. Ve aa, şunu şöyle yapalım da. Aynen, tamamdır. Şunu azıcık daha açacağım. Ve şimdi bir de şuraya, tabi videoda olduğum için biraz daha kısa yapacağım arkadaşlar. Biraz daha kısa yapacağım arkadaşlar. Şimdi hemen şuna da şöyle basalım. Şu şekilde ileri gitsin. Ve şurada da aşağı doğru direkt gitsin abi, tamamdır. Şu şekilde aşağı doğru bir yol alsın. Şimdi bunu biraz uzatalım. Ve hemen şuraya kadar donduralım. Tamamdır. Bir sol abi, sol.
İzleyelim.
Aynen. Aynen. Şu anda tamam, gayet güzel oldu. Evet arkadaşlar. Bu, hemen bunu da koymuş olduk. Şimdi daha farklı şeyler yapacağım. Ona hiç merak etmeyin ama ben onu yapmayacağım ama sadece göstereceğim. Bu Visual Properties benim en çok kullandığım yer arkadaşlar. Buradan border verebilirsiniz. Colorize dediği e, mesela şunu seçin. Colorize deyin. Böyle böyle renkleri değiştirirsiniz. Şunu arttırırsınız abi. Bunu siyah yapın. Biraz daha değişiyor böyle. Gayet iyi oluyor. Hadi ama ben bunu yapmayacağım, merak etmeyin. Şimdi bununkini bir kapatayım. Çünkü rengi manyamasın. Şimdi hemen arka plan şarkılarını açalım. Bir de arkadaşlar outro var. Outro biraz daha beni zorlaştırıyor arkadaşlar. Şimdi hemen ben şarkıları da bir alayım. Evet arkadaşlar, şu anda şarkıları da aldım. Şuradalar gördüğünüz gibi hepsi. Şimdi şuraya üçüncüye ek ekleyeceğim. Şimdi ilk başta hangisini alalım? Şimdi burada o bizim yaptığımız efekt de burada oluyor. Şimdi şarkının hemen sesini ben ezbere bildiğim için şöyle yedi yapacağım. Hepinize merhaba arkadaşlar, ben Metin ve bugün siz... Tamam arkadaşlar, şarkının sesi iyi. İyi şu anlık. Sonuna bir bakalım, belki kesme yeri vardır. Evet, yaklaştıkça bitiyor tabii ki de. Bunda ne var? Evet, şuradan sonrası yok. Şuradan sonrasını bir keselim. Şurayı şu şekilde yapalım.
Ve keselim. Evet. Şimdi bunları hemen açalım. Evet. Hemen diğer şarkıyı da yapalım. Aslında ben şunu da yapıyorum. Şu şunlar da iyi oluyor. Tabii şu, şu anlık yapmayacağım. Bu normalde ses iyi oluyor. Ben şu anlık yapmayacağım. Evet. Şu anlık bu da oldu. Ve son şarkı aslında şunu da koysam iyi olacak. Şunu da koysam galiba videoyu son sonlandıracak mı ne olacaksa. Şurada şuradan şu şarkıyı da koyacağım. Zaten bu galiba hepsi, oho, hepsini geçti zaten. Şimdi bunu sonuna kadar getireyim. Evet. Şunu şöyle kısalım. Bunu şöyle on beş yapsak da olur aslında. Renklere geldim ve burada ne yapacağım? Yok, bu bunu biraz daha kısacağız. Bunu hatta yedi. Tam yapacağım. Başlangıç çubuğunda aynen. Şöyle biraz daha ortalarına bakayım. Evet arkadaşlar, gayet güzel oldu. Şimdi outro'da. Evet, outro'da. Hemen ilk önce şuradan e, blur'u alayım ben. Yok, bu değildi, ben blur alayım. Ha, zaten blur'muş, tamam. Şimdi şunları bir kapatacağım. Şunu ben arkadaşlar seksen beş kullanıyorum. Bazen tabii ki değişiyor. Şunları şu şekilde açalım ne varsa. Ve hemen outro şarkısını da alayım. Ama şunun yerini ilk önce bir ayarlayalım. Evet, şu anlık güzel oldu. Ve şimdi şarkıdan önce şu bu, bu blur'u hatta şu aşağı alacağım. Şuraya da video atıp şuraya da şarkı atacağım. Normalde blur üstü olur, altta şarkı olur, altta da video olur. Şimdi şura bu imleç burada kalacak. Neden orada kalacak zaten şimdi anlayacaksınız arkadaşlar. Ben at şuradan geleyim. Keşke oraya almasaydı. Şöyle götürelim abi. Ve tabii ki de bilgisayarda kastığı için beni gayet de bayağı zorlatıyor. Şimdi şuradan ilk önce bir keseceğim. İlk önce bir yüklensin. Aynen. Şuradan şöyle bir kesim. Kes abi. Sonra sonra gel abi. Şuradan da kes. İyice kastı. Evet, bir de şuradan keseceğim. Şimdi ne yapacağız? Şunu şu şekilde çekeceğim. Gel artık. Aynen. Şimdi şunları çekeceğim ve copy diyeceğim. Tamam, artık işim bitti. Şimdi artık şu imlecimi ta şuraya kadar aldım. Şuraya dur, aynen. Şimdi burada ne yapacağız? Direkt herhangi bir yere, istediğim yere paste edeceğim. Bitti. Şimdi sonra da ee, ne yapacağız? Tabii ki de şunu kaldırayım. Çünkü bu gelecek. Şunu keselim. Şunu da kesersek. Tabii daha outro'nun ne olduğunu, outro şarkısının süresini daha bilmediğimiz için hemen ben onu da bir halledeyim.
Evet arkadaşlar, en sonunda çok küçük uğraşlar vere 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 arkadaşlar outro'mu da yaptım. Hemen onu da bir bakalım çünkü burada sesi kestik, buraya bir şeyler daha ekledim, blur ekledik. Bay bay. Evet, izleyelim. Maalesef şu anda kastı. Durdurayım da buradan devam etsin.
Now make it rain on 'em.
Arkadaşlar kastı. Hiç bunu açmayacağım. Neyse arkadaşlar, gördüğünüz gibi bayağı uğraşlar vererek bunu da böyle yaptık. Sonra buradan buraya tıklayacağım ve buradan şunu seçip renderlayıp ileri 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 ve buraya ismini girip evet bu şekilde yapıp son diyeceğim ve bu şekilde render bitmiş olacak arkadaşlar. Bayağı da uzun bir render ol-, ol-, olabilir benim için. Neyse, gördüğünüz gibi böyle oldu arkadaşlar. Videoyu beğendiyseniz beğenmeyi ve özellikle kanalıma lütfen abone olmazsanız abone olmayı unutmayın. Kendinize çok iyi bakın arkadaşlar. Hoşçakalın. Bay bay.